Evet, bugün durmuyor, durmuyor. Bugün ansızın. Evet, Bim Şok A yüz bire gideceğiz. Onun vlogu. Çok dertli, çok, çok. Korkacağım. Abi şey, videoyu başlatamadım. Çok yaşa.
Video kaydını aldın mı?
Evet.
İstersin buraya. Önce şoktan başlayalım. Gelsene ablam buraya. Pardon abi. Yoksa en son şok oraya.
En son şoka uğrayalım bence. Shut the fuck up.
Telefonu tutsana.
Ha?
Boyun kadar konuş. Kocan kadar konuş. T V sekiz akşam saat sekizde. Bir sıcak bir güzel ha. Ama nem çok.
Serin sıcak arası.
Bok sorun, soğuk, sorun.
Güzel.
<laughs> Çok sıcak, nemli.
Sorun.
Sen kameralara oynuyorsun. Bu evde böyle değildi biliyor musunuz? Böyle huysuz karın tekiydi. Şimdi canım cicim hep kameralar oynuyor.
Siktir git.
Orada şaka yaptım ha. Sonra akşam dayı, dayağı yiyen ben oluyorum. Hiç öyle bak.
Dayak atmıyorum.
Doğru ağzıma sıçmana kalıyor.
Kaşınıyorsun. Ufak bir vuruyorum.
Ka kaşımıyorsun da.
Ufak bir vuruyorum.
Kaşımıyorsun da. Bir de koktu kıymalı pide koktu.
Hmm.
Koktu gibi.
Evet. Şimdi A yüz bire gireceğiz. Nereye giriyoruz?
A yüz bir.
Evet. Girmiş bulunmaktayız. Markete bırakılmış çocuk gibi. Başıboş çocuk. Köpeğe bak.
Beni su işte ondan böyle. Bu gerek mi akşam?
No.
Dilim kekler var ama. Ne güzel. Bu küçük şey yirmi altı lira. Ben niye bunu aldım şimdi ya? Çok mu ihtiyacım var benim buna?
Farkında mısın? Ee, sen, sen <laughs> farkında mısın? Sen marketlere girdiğin zaman normalde oradan bir şey almayacaksan bile alıyorsun.
Gözüm doymuyor. Ben bunu almayacağım dur. Peynirli mi bunlar?
Hmm.
Hollanda peynirli cips. Şu arkadan alayım da kullanmış olmasın hapı.
<laughs> Benim taktikler. Ay, en sevdiğim kısım, en sevdiğim kısım. Kerem.
Bir açar senin lan. Tam senin tarzın tam.
Anne.
Ne kavanozlar.
Yakından göster.
Şuna bak.
Yakından göster.
Of.
Ben çok mu bağırıyorum?
Yo. Burcu.
İçinden topluyorum işte. Onu da toplamayacak ki.
Uğraşmam ki ben. Oo.
Bir gitmediler.
Ben böyle cupcake kabı aldım. Kerem de buzluk aldı.
Buzluk aldım. Sarı lamba, ampul. Neden? Çünkü beyaz ampul insanın gözünü yoruyor, başını ağrıtıyor. Bu hem rahatlatıyor hem chill bir ortam yapıyor. Bir de Pastavilla'nın bol hamurlu makarnasını aldım.
Şimdi ödeyip yemeğe uçuyoruz. Benim karşıda zaten. Cupcake'i unutmuşum. Nereye koydum ki ben onu? Aptal sövmek istemiyorum. Ya da söveyim. Bipleyeceğim zaten. Gitti. Kocaman alan var. Bu kadar yakınından geçti. Çarpıştık. Dedim ki senin çok sinirliyim. Şunu kaldır. Yan tarafa geç. Hani ben en köşedeyim zaten. En kenardayım. Nasıl çarpabiliyorsun? Aptal. Bime giriyoruz şu an. Evet, fark ettim.
Inşallah der misin? İnşallah der.
Dijdullah.
Sen evde, evde ledim var. Şimdi beni burada bırakma gece gece amına koyayım.
Hayır.
Bunun dandik şu oğlum. Al sen al, ben almam bunu.
Dandik miymiş? Evet, uzun uğraşlar sonrası. Sadece şoktan bir şeyler alacaktı ama <laughs> buradan da her şey aldı salak.
Tadım.
Tam konuş hadi, tamam.
Tadım testi yapıyorum çoğu markalardan. A yüz bir çok mu?
Yemin ederim gözü kaldı.
Şok'a Bim ve A yüz bir poşetiyle girdik. Çok riskli oldu. Bir daha denemeyelim. Hemen nasıl poza giriyoruz bak ama nasıl moda giriyoruz.
Evet, banka
Aptal.
Şapka selamlaşması.
<laughs> Geldik bizim best yere. Şok. Şoka girdik. O Kaprisan'ın çakmasını yapmışlarmış. Hani Bakü'de vardı ya. Oreo'nun. Oreo biliyorsunuz değil mi? Oreo'nun şeyi vardı. Poreo'su vardı. Aynı resim Poreo. Daha niceleri. Puding yapak mı akşam? Puding.
Hayır.
Ben yerim yani, sen yem.
Ne bileyim ben.
Beyaz çikolatalı.
Irkçı.
Kara mı?
Biz ne zaman bu şoka gelsek sürekli bu eleman çıkmıyor buradan. Midem bulanıyor artık burada durmaktan. Aleyna veya Burcu'yu bulman gerekiyor.
Emredersiniz. Tabii karıcığım.
Başka bir kızı alırsan ben bilmem. Beni aldatmış olursun. Kerem, alabilir miyim bunu?
Oradan keşke açtıraydım ha.
Çamlıca'yı sever misin?
Pek aramam çalınca.
Telefonu yok zaten. Göster markayı.
İlla ki yani.
İlla ki çiğ köfte diyor yani.